Günaydın. Bir insan günübirlik geziye çıkıp güneş kremini ve makyaj sabitleme suyunu, spreyini nasıl unutabilir? Bugün var ya bir 5 yıl yaşlanacağım. Ben şey ama Alaçatı. Gara geldik. İlk defa Yandex Go kullandık bu arada ve 275 lira tutan yol 138 lira tuttu.
Reklam değil.
Reklam değil, reklam değil. Biz yani kullandık, baktık güzel ama ileride ne olur bilemeyiz. Taksici abi de aşırı tatlıydı, böyle çok enerjikti falan. Yani gerçi biraz şeyi anlamadık ama bu saatte nasıl bu kadar enerjik oluyor pek anlamadık ama bence gayet tatlı bir şeydi. İlk durağımız olan Bulvar Çibörek'e gideceğiz. Oraya gidince bir şey daha söyleyeceğim. Ama şu an saat 9 bile olmadı. O yüzden hani açık da görünmüyor. Umarım açıktır. Bakalım, açık olmazsa biraz takılıp açmasını bekleyeceğiz diye düşünüyorum. Böyle. Az önce geçtiğimiz bir kafede manifest çalıyordu, biliyor musunuz? Çok mutlu oldum ben. Eskişehir'le iyi anlaşacağım. Bir de bence şehrinizin ortasından böyle bir çay geçmesi çok iyi bence. Arkadan gürültü geliyorsa pardon. Yani böyle bir şey yap yani. Önce buradan al.
Benim numaram var mı o telefonda?
Şöyle çek. Hı. Neyse. Çekiyor musun? Şimdi çiğ börek sipariş ettik. Bir porsiyon çiğ börek aldık biz. Bir porsiyon çiğ börek, iki tane çay aldık. Bir tam porsiyon çiğ börek 250 liraymış yani. Buraya fiyatları falan soracağım size. Böyle çayın yanında, porsiyon çayının yanında bir mekan. Buraya Gökçe Hanım önerdi. Buradan Gökçe Hanım'a selamlar diliyorum. Ben bu arada çiğ böreğin bizim Ardahan'da yaptığımız pişlere benzeyeceğini düşünüyorum. Ama bizim pişlerimiz çok yağlı oluyor. Sanırım burada çok yağlı olmuyormuş. Gelince göreceğim. Zaten göreceksiniz. Böyle bir şey geldi. Çok güzel görünüyor. Ben şunu önüme alayım mı? Şimdi deneyeceğiz sizinle beraber. Şimdi bunu böyle katlayıp mı yemeliyim? Böyle mi yiyeceğim? Direkt mi yiyeceğim? Böyle mi yiyeceğim? Bilemedim.
Oh, very delicious. Oh my God.
Biz karışık söyledik bu arada. Bir şey diyeceğim, güzel bu arada. Evet arkadaşlar, çiğ börek yiyecekseniz bizim yediğimiz yer çok güzel. Sadece farklı şeyler deneyeceğim diye hiç. Yani sadece kıymalı alın bence. Kıymalı çok güzel. Diğerlerini denemenize bence çok da gerek yok. Şimdi Odun Pazarı evleri tarafına geldik ama burayı tam nasıl gezeceğimizi anlamadık. Biraz böyle bakınacağız. Sonra burada görmek istediğimiz iki müze var. Siz de onları göreceksiniz.
Bir şey diyeceğim, burada müze kart geçmiyor. Öğrenci normalde 100 liraymış ama bizim şansımıza bugün ücretsizmiş. Bedavaya getirdik yani. <laughs> Şu anda bilmiyorum. Nasılım? Böyleyim, böyleyim, böyleyim. Burası güzel ama arkadaşım iç mimarlık okuduğu için her şeyi çok fazla okuyor. Ben bu kadar okumuyorum. Yani ne diyeyim ki? Ben sürekli şöyle. Okay, let's go. Bakın Eskişehir'e giden herkesin fotoğraf çekildiği o şey. Yüksekliği şöyle göstereyim. Şuradan hani şöyle şurada. Ve hani kocaman. Size de göstermek istiyorum. Aşırı iyi. Bakın. Balmum'undan çıktık. Şu an Odunpazarı civarında olduğumuz için buranın avantajı her yer birbirine çok yakın. Yani yapmak istediğimiz ve listemde olan şeyler zaten hep buralarda. Bir sabah işte çiğ börek yemek yedikten sonra buraya gelirken biraz işte yürüdük ama o da çok büyük bir mesafe değildi. Şimdi Türk kahvesi aldık. Çünkü o kadar yorulduk ki yani ve sabahtan beri hiç kahve içmedik. Balmum'unda bu arada Taylor Swift olsaydı birlikte fotoğraf çekecektim ama Taylor Swift yoktu ama güzel isimler, hani iyi isimler vardı. Çok gerçekçi heykeller falan vardı. Video çekim yapmak yasaktı. Arada bir iki tane kaçırdım. Aramızda kalsın. Birazdan da şey yapacağız. El Sanatları Çarşısı var yine burada. Orada orayı biraz gezip belki bir iki müze daha gezip ya da gezmeden bir yemek yiyeceğiz. Sonrasında bakacağız. Bir de işte gün içerisinde bir Sazova'ya gidip geleceğiz. Masal Şatosu'nu falan görmeyi çok istiyorum. En favori heykelim Atatürk ve ailesinin yapıldığı heykeller falan çok hoşuma gitti. Uluslararası devlet insanlarının falan şeyleri çok hoşuma gitti. Ağzıma sok. Bu da közde kahve. Orta şekerli. Güzel. Bayağı güzel. Gel iç. İçer misin? Bakın şu ünlü şeyi gördüm sonunda. Bunun ne anlama geldiğini bilmiyorum. Bunun anlamını bilen yorumlara yazabilir mi acaba? Teşekkürler. Arkadaşlar Atlan El Sanatları Çarşısı'nı çekmeyi unuttum. Ama burada yani. <laughs> Burası eskiden han olarak kullanılıyormuş. O ilginç. Bir de içerisinde hep böyle hediyelik eşya tarz şeyler vardı. Yani bence para harcayasınız varsa, anı falan almak istiyorsanız, o tarz şeyler almak istiyorsanız mantıklı. Çünkü onun dışında çok böyle vakit geçirilecek, görülecek, edilecek bir yer çok değil. Şimdi tam karşısında Balaban köftecisi var bir tane. Burayı yine Eskişehirli bir arkadaşım önerdi. Gökçe'ye selamlar. Yanında acılı şalgamımız. Ben normalde o şey köfte ya da et yoğurtlu olsa dahi ayran alıyorum yanına. Ama bu sefer influence oldum. Ben de aldım, arkadaşım aldı diye. Bakın Balaban köftesi böyle görünüyor. Güzel görünüyor bence. Sadece neyse. Altında böyle pide mi ekmek mi? O tarz şeyler var. Sen mi?
Tam şu an Sazova Parkı'na giriş yaptık Masal Şatosu'nu falan gezmek için. Otobüse bindik, bir 15-20 dakika falan geldik. Abi o kadar yorulmuşum ve sıcak beni o kadar mahvetti ki. Yani ayaktaydım otobüse, ayakta uyudum bir süre. Masal Şatosu'nda hiçbir şey olmadığını falan biliyorum ama yine de görmek istedim. Çünkü neden görmeyeyim yani, Eskişehir'e kadar gelmişken değil mi yani? Siz olsanız siz de görmek istersiniz bence. Şu an upuzun bir yol yürüyoruz, size de göstereceğim. Sadece çok yorgunum, bir dondurma mondurma bir şey yiyip böyle enerjimi arttırmak istiyorum yeniden. Anlatabiliyor muyum? Gemiye binemedik çünkü hem para gerekiyormuş girişte hem de bizim nakitimiz yoktu ama açıkçası hiç umurumda değil. O kadar sıcak ki. Olmasa da olur yani şu an. Masal Şatosu. Biliyor musunuz burası Türkiye'deki en önemli 7 kulenin birleşimiymiş. Öyle bir bilgi. Canım Disneyland'deyim tam. Şu anda Disneyland'deyim. Şuna bakın. Bayağı iyi. Şimdi sualtı dünyasına giriyoruz. Şimdi ben bir de yürü. Ben bir de yürü. Sualtı dünyasına geldik. Buraya gelmişken aklıma ortaokulda yaşadığım bir şey geliyor. Biz ortaokulda bir kere geziye gitmiştik, tamam mı? Ve Forum İstanbul'da kocaman bir akvaryum vardı. Oraya gitmiştik. Ve biz arkadaşımla gerizekalı gibi kalabalığı kaybedip blokları birbirimize kaybetmiştik. Ve böyle çok güzel şeyler vardı orada. Yani bir sürü akvaryum var, yağmur ormanları falan vardı. Ben mal olduğum için herkesi kaybettiğim için hiçbirini görememiştim ve oraya verdiğim onca para hani boşa gitmişti ve hani parayı da geçtim, hiçbir şey görememiştim. Ne yağmur ormanını görmüştüm ne akvaryumu baştan sona dolaşabilmiştim. Yani böyle çıkıp insanları kaybedip geri dönmüştüm. Çok sinir bozucuydu. O anları telafi edeceğim. Artık akıllandım. Akıllandım işte. Akıllandım.
Ne bakıyorsun lan İzmarit? Akıllı ol Memati. Diyelim ki olmuyorum. Ne olacak?
Yüzmeye devam et, yüzmeye devam et, yüzmeye devam et, devam et, devam et. Ne yapacakmışız? Yüzüyoruz.
Şu timsaha bakın. Çok korkunç. Ve bak camlara bakın. Çatlak. Bozamız. Bozanın şahidi şuracı. Ben hayatımda ilk defa boza yedim ve pek sevemedim ya. Tadı biraz ekşi gibi. Bilmiyorum. Çok ekşi. Benim yorgunluğum şaka mı? Şu göz altlarıma bakın.